İnsanlık tarihi başlangıcından beri hayatta kalmak en önemli şeydi. Yırtıcı hayvanlara ve doğa olaylarına karşı savunmasız olan ilk insanlar, koruma için gruplar oluşturarak sayıca güvende olmayı aradılar. Bu temel güvenlik ve emniyet ihtiyacı zamanla insan medeniyetinin temel taşlarından biri haline geldi. Toplumlar geliştikçe güvenlik anlayışları ve arayışları da gelişti. İstihkamların inşası, yasaların oluşturulması ve orduların kurulması, insanlığın güvenliği sağlama ve sürdürme konusundaki kalıcı arayışını temsil eder. Güvenlik ve düzen duygusu arzusu, toplumsal yapıdan bireysel davranışlara kadar her şeyi etkileyerek toplumsal gelişmenin temelini oluşturur. En eski avcı toplayıcı topluluklardan modern ulus devletlere kadar güvenlik arayışı sürekli bir itici güç olmuştur. Güvenliğe yönelik bu doğuştan gelen insan ihtiyacı fiziksel alanı aşmaktadır. Refah, istikrar ve güven duygularını kapsayan psikolojik güvenlik de aynı derecede önemlidir. Bireyler korku, kaygı, kimliklerine ve değerlerine yönelik tehditlerden uzak oldukları bir ortam isterler. Güvenliğin bu psikolojik boyutu, sosyal ve politik alanla derinlemesine iç içedir. Güvenliğin çok yönlü doğasını tam olarak kavrayabilmek için dil bilimsel köklerine inmeliyiz. Güvenlik kelimesi, Latince secura, yani kaygısız veya endişeden uzak anlamına gelen securitas kelimesinden gelir. Bu etimoloji hem gerçek hem de algılanan tehdit ve tehlikelerden korunma halini vurgular. Zamanla güvenlik kavramı gerçek anlamının ötesine geçmiştir. Yalnızca tehditlerin yokluğunu değil, aynı zamanda refahı ve istikrarı destekleyen koşulların varlığını da kapsar. Genişleyen bu anlayış, güvenliğin yalnızca olumsuzluğun yokluğu değil, aynı zamanda insanın gelişmesine katkıda bulunan olumlu faktörlerin varlığı olduğunu da kabul eder. Güvenlik kelimesinin evrimi, toplumların tarih boyunca karşılaştığı değişen zorlukları yansıtır. Fiziksel güvenlik ve toprak bütünlüğü endişelerinden ekonomik istikrar, siber tehditler ve çevresel bozulma gibi günümüz endişelerine kadar kavram, değişen risk ortamını yansıtacak şekilde uyarlanmıştır. Bu dil bilimsel yolculuk, güvenliğin dinamik ve bağlama bağlı doğasının altını çizer. Güvenlik, herkese uyan tek bir kalıptan ibaret bir kavram değildir. Bir birey, grup veya devlet için güvenliği oluşturan şey, bir başkasından büyük ölçüde farklılık gösterebilir. Bu görelilik, tehditlerin öznel doğasından ve bireylerin ve toplumların değer verdiği farklı değerlerden ve önceliklerden kaynaklanmaktadır. Küçük bir ada ülkesi için güvenlik, yükselen deniz seviyeleriyle yakından bağlantılı olabilirken, denize kıyısı olmayan bir ülke sınır kontrolüne ve bölgesel istikrara öncelik verebilir. Kültürel faktörler de güvenlik algılarının şekillenmesinde önemli bir rol oynar.
Bazı kültürlerde kolektivizme verilen güçlü vurgu, toplumsal uyumu ve ortak güvenliği ön plana çıkarırken, bireyci kültürler kişisel özgürlüklere ve özerkliğe öncelik verebilir. Farklı kültürel bakış açıları, güvenliğin nüanslı ve bağlama özgü anlayışlarına duyulan ihtiyacı vurgulamaktadır. Dahası, güvenliğin göreli doğası zamansal boyuta da uzanır. Geçmişte büyük bir güvenlik tehdidi olarak kabul edilen şey, günümüz endişeleriyle karşılaştırıldığında sönük kalabilir. Örneğin nükleer silahların icadı, küresel güvenlik ortamını temelden yeniden şekillendirerek geleneksel savunma ve caydırıcılık kavramlarını yetersiz hale getirmiştir.